Merhaba, daha önce WordPress çerez alanı eklentisini incelemiştik. Şimdi de adblocker reklam engelleyicisini tespit edip uyarı vermesi için eklenti kurulumu yapacağız. Öncelikle admin panelimizde eklentiler alanında bulunan yeni ekle butonuna tıklayalım. Ve sağ üst eklenti arama yerine adblocker yazalım. Karşımıza çıkan eklentiler ekranında adblocker Notify Lite eklentisini hemen yükle diyerek kurulumunu gerçekleştirelim. Evet, kurulum gerçekleşti. Şimdi etkinleştir diyerek eklentiyi etkin hale getirelim. Ardından eklentinin ekranı gelecek. Bu ekranda skip diyerek ilk adımı geçelim. Ardından karşımıza ayarların yapılabileceği bir ekran gelecek. Biz öncelikle adblocker reklam engelleyicisi tespit edildiği zaman karşımıza modal olarak bir uyarı ekranı gelmesini istediğimizi belirtip Save Change diyerek değişiklikleri kaydedelim. Ardından Modal Visual Options'a girerek modal ayarlarını yapalım. Bu kısımda modal template olarak bunu kullanacağız. Ardından modal için bir başlık girelim. Ben default ayarları kullanacağım. Siz buradaki metni, başlığı ve aynı zamanda aşağıdaki modal açıklama alanını değiştirebilirsiniz. Reklam engelleyicisini kapatarak sitemize katkı sağlayabilirsiniz şeklinde bir metin yazarak kaldırmalarını teşvik edebilirsiniz. Ben default olarak bırakıyorum. Aynı zamanda aşağıda modal efekti ayarlayabilirsiniz veya efekt olmadan kapalı hale getirebilirsiniz. Burada Hide Modal Box Close Button yazıyor. Buna yes dersek, butona yes dersek şöyle bir şey olacak. Gelen modal ekranında çarpıya basarak kapatmasını engelleyeceğiz. Yani şöyle bir şey olacak. Çarpıya basarak kapatamayacak. Reklam engelleyicisini kapatmadan siteye erişim sağlayamayacak. Ama aynı zamanda bunun için şu aşağıda bulunan background'a tıklayarak modalı kapatma seçeneğinde no olarak ayarlamamız gerekiyor. Aksi takdirde yes olursa background'a tıklayarak, boş bir alanı tıklayarak modalı yine kapatabilecektir. Biz bunu istemediğimiz için bunu da no haline getirmiş bulunmaktayız. Aşağıdaki ayarlardan modalın genişliğini de ayarlayabiliriz. Ben bir değişiklik yapmayacağım. Save Changes diyelim ve değişiklikleri tekrardan kaydedelim. Şimdi siteye bir girerek kontrol edelim.
Siteye giriş sağladık ve direkt olarak reklam engelleyicisi uyarısı geldi tespit edildiğine dair. Okumak için kapatmamız gerektiğini belirtiyor. Aynı şekilde boş bir alana tıkladığımızda da hiçbir şekilde geçemiyoruz. Ve sadece reklam engelleyiciyi kapattığımız zaman siteye erişim sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum bu şekildedir. Kanalımıza abone olarak hem bize destek olabilir hem de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.